Cumhuriyeti'nin turizmine büyük katkı sağlayacak olan proje dün akşam Ankara'da atılan imzalarla hayata geçirildi. 2011 yılının Türkiye'de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Yılı olarak kutlanmasına, daha doğrusu tanıtılmasına ilişkin protokol her iki ülke bakanlarının katıldığı bir etkinlikle hayata geçirildi. 2011 Türkiye'de Kuzey Kıbrıs Yılı olarak ilan edildi. Protokole Türkiye Cumhuriyeti Turizm Bakanı Ertuğrul Günay ile Turizm Bakanı Kemal Dürüst Ankara'da imza koydu. Tarihi protokolde Başbakan Irsen Küçük'le Türkiye Cumhuriyeti Kıbrıs İşlerinden sorumlu Devlet Bakanı Cemil Çiçek de hazır bulundu.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir turizm adası olması için elimizden gelen tüm gayretleri ortaya koymamız gerektiği inancı içerisindeyim.
Rixos Otel'de yapılan tanıtım toplantısı öncesinde konuklara müzik dinletisi sunuldu. Bakan Günay hedeflerinin Kuzey Kıbrıs'a gelen turist sayısını 2011 yılı itibariyle %45 artırmak olarak açıkladı.
Kısa bir süre içinde bu yıl %15 civarında bir artış sağlıyorsak bu rakamın daha yukarılara çıkabileceğini tahmin ediyorum. Çünkü bizim komşularımızdan bize gelenlerin sayısı bunun üzerine varabildi. %15 artış olmuş. Bu yetmez mi denilmemelidir bence. Bizim kuzey ve güneyde bazı komşularımızdan 2010 yılı itibariyle gelme oranı %25 ile %75 oranında bu yıl artabildi. Türkiye'den de Kıbrıs'a gidenlerin sayısını %15'ten %45'e, %75'e bir yıl içinde neden çıkarmayalım?
Turizm Bakanı Kemal Dürüst de sadece 76 kilometre uzakta diyerek tüm Türk halkını Kuzey Kıbrıs'a davet etti.
Vizenin gerekmediği, pasaportun gerekmediği, aynı para biriminin kullanıldığı, aynı dilin kullanıldığı, aynı dine mensup insanların bulunduğu ve çok kolay bir şekilde oraya gelinebilecek bir 76 kilometre uzaktaki bir ada. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti işte bu yıl Türkiye Cumhuriyeti halkını ağırlamak üzere sektörüyle birlikte, bütün yönetim birimleriyle birlikte hazır. Biz 2011 Kuzey Kıbrıs Yılı ilanı ile birlikte ve onun öncesinde hazırlıklarımızı yapmaya başladık. Devam edeceğiz. Altyapımızı daha da geliştireceğiz ve bu yıl mutlak surette Türkiye Cumhuriyeti'nin Kuzey Kıbrıs'ı daha da iyi yakından tanıyabilmesi, Kuzey Kıbrıs'la bugüne kadar ilgilenme fırsatı bulamamış burada yaşayan soydaşlarımızın daha yakından Kuzey Kıbrıs'ı, Kuzey Kıbrıs'ın kültürel değerlerini, Kuzey Kıbrıs'ın bilinmedik yönlerini bilebilmesi için, algılayabilmesi için bütün gücümüzle çalışacağız.
Konuşmaların ardından imzalar atıldı, resepsiyona geçildi.
Türkiye Cumhuriyeti Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, Başbakan irsen Küçük ve heyeti onuruna yemek verdi. Yemekte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin turizm sektörü konuşuldu.
Türkiye Cumhuriyeti Turizm ve Kültür Bakanı Ertuğrul Günay, Başbakan irsen Küçük onuruna Sivit Otel'de yemek verdi. Yemeğe Turizm Çevre ve Kültür Bakanı Kemal Dürüst ile kalabalık bir turizmci heyeti katıldı. Konuklara hitaben bir konuşma yapan Türkiye Cumhuriyeti Turizm Çevre ve Kültür Bakanı Ertuğrul Günay, amaçlarının Kuzey Kıbrıs hakkındaki bilgilerin daha fazla kitlelere ulaştırmayı hedeflediklerini kaydetti.
İlanı toplantısında Türkiye'ye gelerek bizi onurlandırdı. Hepimiz bir ölçüde turizmle ilgilenenler, kültürle ilgilenenler ve tarihle ilgilenenler Kıbrıs'ı, özellikle Kuzey Kıbrıs'ı bütün coğrafyasıyla, tarihiyle, potansiyeliyle yakından biliyoruz. Şimdi amacımız bizim bu bilgilerimizi kitleselleştirmek, bütün Türkiye'ye, halkımıza daha fazla duyurabilmek.
Başbakan irsen Küçük de üretilen projelere önce inanmak gerekir diye konuştu. Konuşmaların ardından yemeğe geçildi.
Tabii ki bu gibi görüşmeler ve konuşmalarda içten inanmak gerekir. Bu bir projedir. Bu projeye inanmak gerekir ki bu projeyi yürütebilelim. Projemiz de 2011 yılında Sayın Bakanımızın da belirttiği gibi Kıbrıs turizmini ana vatanımıza, ana vatanımızın turizm kuruluşlarına yakından tanıtmadır. Dolayısıyla 2011 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hedef aldığımız turizm yılını da gerçekleştirmektir.
İsrail Dış